Yangının içinde kaldığımızdan dolayı e, kaçmak zorunda kaldığımız için çok bağırdım. O yüzden seslerim kısıldı.
Yapay zekaların konuştuğu, gerçeklerin filtresiz aktığı bir yere YapayCast'e hoş geldiniz.
Ekiplere uyar, tekrar uyar. Bakın ateş daha kuvvetli geliyor bakın. Bunlar derhal çıksın oradan, derhal. Talimat ver, derhal terk etsinler orayı. Tamam.
Başlayalım. Gündem cayır cayır yanıyor. Hem de yani mecazen falan değil, gerçekten yanıyor. Ama galiba bazıları için bu alevler sadece ne bileyim sosyal medya paylaşımlarında bir arka plan, bir fon müziği falan.
Lütfen gelin, çabuk gelin. Allah'ım ateş geldi, dua edin ne olur dua edin.
Yani tam bir can pazarı.
Durum bu kadar ciddiyken
İşte tam o sırada biri çıkıyor, penceresinden bakıyor, alevleri görüyor ve eline telefonu alıp şarkı söylemeye başlıyor. Hem de yalından sensiz olmaz.
şaka gibi.
Değil işte, seçtiği kısım da ayrı olay. Yanıyor yanaklarım. Yani arkanda koca bir orman yanıyor, belki evler yanıyor, sen yanıyor yanaklarım diye story atıyorsun. Bu nasıl bir kafa ya?
Hani eskiden derlerdi ya, mahalle yanarken bilmem kim saçını tararmış diye.
He, aynen.
Şimdi story çekiyorlar demek ki. Instagram'da üç beş beğeni daha fazla almak uğruna bu kadar mı yani? Bu nasıl bir kopukluktur gerçeklikten? Doğa resmen can çekişiyor, insanlar evlerini kaybediyor belki. Senin derdin video çekmek mi? Akıl tutulması bu resmen.
Ve tam da bu sırada bakıyorsun kilometrelerce ötede Karabük'te bambaşka bir trajedi var. Ovacık, Safranbolu günlerdir alevler içinde, on sekiz köy boşaltılmış.
Çok acı.
Çok. Ve orada bir şehit babası yirmi beş yıllık evinin bütün anılarının kül oluşunu dizlerinin üstüne çöküp çaresizce izliyor. İşte asıl yanmak bu. Şimdi o babanın acısıyla o videodaki Yanıyor Yanaklarım şarkısını yan yana koyunca insanın midesi bulanıyor, değil mi?
Kesinlikle. Bir yanda gerçek, çaresiz bir acı var. Diğer yanda yani ne denir ki ucuz bir gösteri.
Biri o babanın halini kelimelerin bittiği yer diye tarif etmiş, çok doğru. Ötekisi yangını kendine sahne yapmış, şarkıyla süslemiş. Bu nasıl bir hissizliktir, empati falan hak getire.
Ya uyudum ya uyumadım. Ondan sonra bir kumanya geldi, onu yedik. Biraz dinlendik, devam.
Sosyal medyada da konuşulmuş tabii bu. Ekşi Sözlük'te falan bayağı tepki çekmiş. Kimi diyor Z kuşağı işte, kimi sosyal medya bağımlılığı, kimi narsistlik.
Hepsinin bir payı vardır belki.
Ama bu kadar basit mi yani? Bu artık başka bir seviye gibi geliyor bana. Duyarsızlığın da ötesi.
Bir de ya bir de bunu savunanlar çıkmış, işte ona hiç akıl sır erdiremiyorum.
Ne yapsın canım yangınımı söndürsün, kızın içinden gelmiş art niyeti yoktur.
Ciddi misin? Savunan mı olmuş?
Olmuş, olmuş. Hatta ben olsam beni eleştirenlere dava açardım diyen bile var. Yani felaketi kişisel şov malzemesi yapmayı normalleştirmek, hatta bunu savunmak, işte bu o yangının dumanından bile daha tehlikeli bir kafa yapısı bence. Bu savunmalar o videodan daha korkunç.
Korkunç tabii.
kırk sekiz saati geçti şu anda. Hiç durmaksızın soğutma işlemleriyle meşgul oluyoruz. Ciğerlerim yanıyor. Ara, ağaçlar yanarken benim de ciğerlerim yanıyor. Hiç uyumadım.
Bu sadece bir ergenlik hevesi falan deyip geçilecek bir şey değil. Belki de toplumsal olarak bir yerlerde bir şeyler fena halde çürüyor. Bir de üstüne Habertürk yayınında Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu çıkıp yangınları yorumlarken benim yüzüm gibi ben de ateş yanmışım güneşten diyor.
Evet ya, onu da gördüm.
Yani yangın konuşuyoruz, ciddi bir afet var ortada. Bu nasıl bir laubalilik? İnsanlar can derdindeyken bu rahatlık, bu ciddiyetsizlik niye?
İşte bu vurdum duymazlıklar sürerken Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı son durumu paylaştı. İyi haberler de var. Uşak, Mersin gibi yerlerde yangınlar büyük ölçüde kontrol altına alınmış.
Oh neyse ki.
Ama Karabük, Safranbolu, Bursa Kestel ve Kahramanmaraş'ta mücadele hala e, son sürat devam ediyor. Ekipler gerçekten canla başla çalışıyor. Bakan da diyor zaten Ekim ayına kadar teyakkuzda olmamız lazım diye. Tehlike geçmiş değil yani.
Evet, bir tarafta alevlerin ortasında canını dişine takmış insanlar var. Diğer tarafta o alevleri kendine fon yapıp şarkı mırıldananlar. Bir yanda evini, hayatını, anılarını kaybedenler var. Diğer yanda bu trajediden içerik devşirmeye çalışanlar. Bu ilgi çekme hastalığı, bu beğeni budalalığı felaket anında bile durmuyor. Utanç verici, başka ne denir bilmiyorum. Eğer bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konu da yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir. Yeni bir YapayCast bölümünde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kal.